Arkadaşlar merhaba. Yusuf'la Yade şu karşıda gördüğünüz platformda taş boyaması yapacaklar. Ben de şimdi gidiyorum yanlarına. Onları sizin için çekeceğim. Sonrasında bu videomuzu paylaşacağız. Evet. Geldim. Geldim. Açmış bile benim oğlum boyalarını.
Ha, açtık anne.
Aferin.
Alabilir miyim anneciğim?
Boya bakalım. Yusuf'un burada arkadaşı var Agah. Yusuf'la Agah birlikte boyuyorlar.
Sonra başka havlu.
Yadeş'i merak ediyorsanız. Yade de burada boyalarını açmış. Taşlarını da açmışlar.
Merhaba.
O da Seher ablasıyla beraber boyama yapıyor. Hadi bakalım taşın önünü, önüne al Yadeciğim istersen taşını. Taşını önüne al. Boya bakalım anneciğim. Ne yapacaksın çok merak ediyorum. Oğluma bakayım. O tabii ki her zaman gibi önce mavi. Ama bence şöyle yapalım, baba sevinsin. Yusuf Arda onun yanına mavi yaptın. Madem yanına bordo yapalım, bordo. Onun yanına şöyle bordo boyayalım.
Bunu boyamayacağız ya.
Evet.
Tamam, bu taşı boyadık. Bu kurusun bu.
Trabzon olsun bordo mavi.
Şimdi bunu boyayalım.
Evet, Trabzon oluyor bordo mavi.
Mavi boyama. İçine sokuyor.
Aferin. Yadiş ne yapıyor?
Bunu sarı boyayalım, tamam mı? Sarı. Onu sarı boyayalım mı? Aa, bunun arkasını boyamadım.
Bakın şöyle bir set. Taş boyama seti diye geçiyor. İstersek böyle üstüne resimler çizip sonra boyayabiliyoruz da. Diğer taşları ne zaman boyayacaksın? Agah'ın boyaları, bir dakika Agah, boyalarımız dökülmesin. Şöyle tut, aferin. Diğer taşlarını da boyayacak mısın anneciğim? Orada başka taşlar da var. Bir tane ben senin için gülen surat yapabilir miyim? Boyayabilir miyim bir tane anneciğim senin için? Neden?
O deniz kabuğu yapıyordu.
Senin için boyayabilir miyim bir tane gülen surat? Tamam, teşekkür ederim. Ver bakalım. Önce fırçamızı bir güzel temizleyelim. İyice, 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 iyice. Şimdi güzel, onun için uygun bir... İşte şu çok güzel. Şuna yapalım bir gülen surat. Şimdi gülen surat nasıl yapalım acaba? Durun bakalım. Önce gülen suratımızı, yüzünü bir bembeyaz yapalım. Önce bir taşımızı komple beyaza boyayalım. Evet, şöyle bembeyaz yaptık. Şimdi kaşlarını yapalım.
Ben gülen yüzü
Kaşlarını şöyle siyahla yapalım. Hadi bakalım.
Oturarak yapalım.
Aga otur. Çünkü siyah.
Evet, kaşlarını siyah yapalım. Gözleri ne renk olsun Yadeciğim bugünün?
Şey,
Ne renk göz istersin ha?
şey, mavi.
Peki mavi gözlü olsun. Hadi bakalım mavi gözlü olsun bakalım.
Mavi.
Şimdi kocaman kırmızı bir dudağı olsun. Gözlerini de yaptık arkadaşlar. Yani tabii ki tamamen amatörce. Resmim de çok kötüdür ama.
Susam.
Şöyle çevirelim. İşte kocaman bir kahkaha atıyor Yade. Gördün mü? Arkadaşlar çok kötü olduğunu farkındayım. Lütfen gülmeyin. Ama bir gülen surat. Ay kızımınki de nasıl bir sanatsal bir çalışma olmuş benim kızımınki. Yusuf. Anneciğim harika olmuşlar. Bayıldım annem. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Hadi arkadaşlar görüşürüz diye sonra paylaşırız.
Boya boya boya.
Hoşçakalın arkadaşlar. Yade Dilek. Arkadaşlar hoşçakalın diyoruz. Arkadaşlar hoşçakalın. Videolarımızı beğenip bize abone olmayı unutmayın.